Herkese merhaba. Bugün makarna salatası yapacağız birlikte. Aşırı lezzetli ve pratik bir salata kendisi biliyorsunuz. Öncelikle küçük midye makarnalarından bir paket 4 diş sarımsakla birlikte haşlıyoruz. Haşladıktan sonra o sarımsakları bir yana koyuyoruz ve yaklaşık 10-15 tane çeri domatesi yarıya bölüp içine karıştırıyoruz. Daha sonra 3 adet taze soğan, minik bir demet dereotu ve 5-6 dal taze naneyi küçük küçük doğrayarak içine karıştırıyoruz. Güzelce harmanlıyoruz. Yavaş yavaş böyle karıştırırsak daha çok birbirinin lezzeti birbirine geçecektir. 3 tane salatalığı da küçük küçük doğrayıp karıştırıyoruz. 2 tane de sarı biber karıştırıp doğruyoruz. Daha sonra bir kutu mısır konservesini de içine atıyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Bundan sonra da sosumuzu koyacağız. Yaklaşık bir çay bardağı zeytinyağının içine bir limonu sıktım. O 4 diş makarnayla kaynattığım sarımsağı da püre haline getirdim. İyice böyle birbirine harmanladım ve karıştırdım salatama. Daha sonra bir çay kaşığı karabiberimi de ekledim. İsterseniz başka baharatlar da kullanabilirsiniz ama ben bu lezzeti daha çok seviyorum. Bu şekilde olanını. Daha sade, daha hoş geliyor. Nar ekşisi falan da katabilirsiniz isterseniz. Daha sonra unuttuğum bir şey daha var. Zeytin. <laughs> Zeytinlerimizi de koymayı unutmuyoruz. 200 gram kadar. Daha sonra servis etmek için tabağımıza yerleştiriyoruz. Ben bu şekilde bir tabak tercih ettim. Eğer makarna salatamı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok çok beni mutlu etmiş olursunuz. Mutlu olun, hoşça kalın.